Çorum'da başta vali olmak üzere neredeyse tüm devlet erkanının bir vatan haininin mezarı başında anma töreni düzenlemesini büyük bir şaşkınlıkla takip ettik. Yetmemiş gibi aynı valinin çıkıp yapılan bu densizliği savunmasını ve hükümet ve yargıdan herhangi bir girişimde bulunulmamasını ise dehşetle izledik. Vatanına ihanet etmiş bir haini bu devletin bir valisinin sahiplenmesinin hiçbir şekilde izahı yoktur. Bu vali derhal görevden alınmalı, yargı da gerekeni yapmalıdır. Bir vatan haininden kahraman üretme gayretkeşliğinin sebebi nedir? Ne amaçlanmaktadır? Bu ülkenin kahramanlarına düşmanlık edip hainlerini baş tacı etmek bu ülkeye yapılabilecek en büyük ihanettir. İskilipli Atıf bir vatan hainidir ve öyle olduğu için asılmıştır. Kimse kimseyi kandırmasın. Bir tarihçi olarak dilerseniz saatlerce, günlerce İskilipli Atıf'ın milli mücadeleye nasıl ihanet ettiğini, Yunan'la İngiliz'le nasıl iş tutup taşeronluk yaptığını anlatabilirim. Tutturmuşlar, yok efendim şapkaya muhalefet etti diye idam edildi. Yalan, hem de kuyruklu yalan. Arşivler ortada ama kimsenin işine gelmiyor. İskilipli Atıf milli mücadelede Yunan ile işbirliği yaptığı için milli mücadele hareketi aleyhine bildiriler hazırlatıp Yunan uçaklarıyla dağıtıldığı için idam edildi. Bu konuda Türkiye'de ezberleri bozan çıkışı merhum Genel Başkanımız Haydar Baş hocamız yapmıştı. Ne demişti merhum Genel Başkanımız? İskilipli Atıf'ı on defa diriltip yirmi defa sardım. Milletimiz rahat olsun. Bizler Haydar Baş Hoca'nın kadrosu Türkiye'nin en genç ve en donanımlı Genel Başkanı Hüseyin Baş ile beraber bu ülkenin hainlerinin baş tacı edilmesine müsaade etmeyeceğiz. Bu ülkede değneksiz gezme rahatlığını kimseye yaşatmayacağız. Şunu anlamakta zorlanıyoruz. Bu ülkenin bağımsızlığı için mücadele etti diye asılan gencecik fidanlar, toprağında can vermesine müsaade edilmeyen şairler, hain, milli mücadelede arkadan hançerleyen İskilipli kahraman. Hayır, kabul etmiyoruz, reddediyoruz. O günün hainlerinin bugün kahraman yapılmaya çalışılması yüz yıllık ihanetin devamıdır, bunu anlarız. Ama bu ihanete sessiz kalınmasını, göz yumulmasını asla anlayamayız.